Babun hel yusallil imamu bimen hadara ve hel yahtubu yevmel cumuati fil matar. Evet. Evet, burada imamın cuma günü yağmurda imam hutbe okur mu? Ve imam e, cuma günü gelenlere namaz kıldırır mı? Şeklinde bir e, ifade, bir bab var. E, altmış birinci hadisimizde devam ediyoruz. Haddesena Abdullah İbni Abdülvehhab Kale e, haddesena Hammad ibn Zeydin Kale haddesena Abdülhamid sahibi Ziyadi Kale semi'tu Abdullah ibn el-Harith Kale hatabena İbn Abbas fi yevmin zi radgin feemara el-muezzine lemma belaga ala salati kale kul es-salate fi'r-rihal fenazara ba'duhum ila ba'd fekennehum enkeru. Evet, Abdullah İbni Abbas yağmurlu, fırtınalı bir günde müezzin hayye ales-salah ifadesine erişince, yani ezanın bitiminde değil de bu defa hayye ales-salah'tan sonra şu şekilde söyle dedi. Es-salate fir-rihal. Herkes bulunduğu yerde namaz kılsın. Fe nazara ba'duhum ila ba'd. İnsanlar birbirlerine baktılar. Fekennehum enkeru. Fekennehum enkeru. Sanki bunu yadırgamışlardı. Yani bu uygulama da nedir diye. Fekale keennekum enkertum hâzâ. Görüyorum ki sanki bu uygulamayı siz yadırgadınız. İnne hâzâ fealehu men huve hayrun minni. Bu uygulamayı benden daha hayırlı olan kişi yapmıştı. Yani Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizi kastediyordu. İnneha azmetun ve inni kerihtu en uhricekum. Bu bir Peygamber Efendimizin verdiği bir izindir ve ben size e, meşakkat e, vermek, vermeyi hoş karşılamadım. Size sıkıntı vermemek için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu uygulamasını e, burada sizlere tebliğ ettim diyordu. E, böyle bir durumda e, imam bulunduğu yerden herkes, yani cemaat olarak değil, develerinde veya bulundukları çadırlarda, bulundukları yerde imama uyarak namazlarını kılmışlar ve bu şekilde e, namazlarını eda etmiş olmaktadırlar. An Hammadin an Asım'in an Abdullah ibn Haris an İbn Abbasin nahvehu gayr ennehu kal kerihtu en uessimekum. Sizi günaha sokmaktan Hoşlanmadım. Günaha girmemeniz için bu şekilde hareket ettim. Feteciûne ve tedûsûne tîne ilâ rukebikum. Siz eğer buraya gelseniz dizlerinize kadar çamur içerisinde geleceksiniz. Böyle bir meşakkat sizi günahlara sokmak anlamındadır. Onun için bulunduğunuz yerde namazlarınızı eda edin dedim. Evet, burada e, Abdullah İbni Abbas'ın e, bir cuma günü, evet, e, cuma günü e, bu şekilde davrandığını görüyoruz. Peki gelenlerle beraber cuma namazını kılıyor ama gelmeyenleri de bulunduğu yerde namaz kılmalarının caiz olduğunu işaret etmiş oluyor.